Genetik araştırmaların büyük bilmece Neandertal Y kromozomu nereye gitti? Modern insanın en yakın kuzenleri olan Neandertaller, yaklaşık otuz bin yıl önce yok olana kadar Avrupa ve Asya'nın bazı bölgelerinde yaşamışlardır. Genetik çalışmalar modern insanlarla bu uzun zaman önce yaşamış akrabalar arasındaki bağlar hakkında her geçen gün daha fazla bilgi ortaya koyuyor. Son olarak türlerimiz arasında yaklaşık kırk yedi bin yıl önce hızlı bir melezleşme meydana geldiği keşfedildi. Ancak bir gizem hala devam ediyor. Homo sapiens genomu bugün bir miktar Neandertal D N A'sı içermektedir. Bu genetik izler Y kromozomu hariç Neandertal genomunun neredeyse her bölümünden gelmektedir. Peki Neandertal Y kromozomuna ne oldu? Bu sorunun cevabı türler arası melezlerin sağlığıyla ilgili yüzyıllık bir teoride yatıyor olabilir. Neandertaller ve modern insanlar beş yüz elli bin ila yedi yüz altmış beş bin yıl önce Afrika'da bir yerde yollarını ayırdılar. Neandertaller Avrupa'ya doğru giderken atalarımız yerlerinde kaldı. Homo sapiens kırk bin ila elli bin yıl önce Avrupa ve Asya'ya göç edene kadar bir daha karşılaşmadılar. Bilim insanları Avrupa ve Asya'daki Neandertal bireylerine ait kemik ve dişlerden elde ettikleri D N A sayesinde erkek ve dişi Neandertal genomlarının tamamının kopyalarını elde ettiler. Neandertal genomu bizimkine çok benziyordu ve yirmi üç kromozomda bir araya getirilmiş yaklaşık yirmi bin gen içeriyordu. Dişilerde iki X kromozomu, erkeklerde ise bir X ve bir Y kromozomu vardı. Y kromozomlarını dizilemek zordur çünkü çok sayıda tekrarlayan D N A içerirler. Bu nedenle Neandertal Y genomu yalnızca kısmen dizilenmiştir. Dizilenmiş olan büyük parça, modern insan Y kromozomunda bulunan aynı genlerin birkaçının versiyonlarını içerir. S R Y adı verilen bir Y kromozomu geni, X Y geri embriyonun erkeğe dönüşme sürecini başlatır ve bu rolü Neandertal S R geninin de oynadığını varsayıyoruz. Avrupa'da ortaya çıkan tüm insan soylarının genomları yaklaşık yüzde iki oranında Neandertal D N A dizisi içermektedir. Asya ve Hindistan'dan gelen soylar daha da fazlasını içerirken, Afrika ile sınırlı soylarda hiç yoktur. Ancak hiçbir çağdaş insanda Neandertal Y kromozomunun herhangi bir parçasına rastlanmamıştır. Neandertal Y kromozomunun kaybolması sadece kötü şans mıydı? Erkek yapma işinde pek iyi değil miydi? Erkekler değil de Neandertal kadınları mı türler arası çiftleşmeye düşkündü? Yoksa Neandertal Y kromozomunda insan genleriyle çalışmamasına neden olan zehirli bir şey mi vardı? Bir Y kromozomu taşıyıcılarının erkek çocuğu yoksa soyun sonuna gelir, bu nedenle binlerce nesil boyunca basitçe kaybolmuş olabilir. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.